Herkese selam arkadaşlar, Oyun Köşesi kanalıma hoş geldiniz. Ben Gürçağ. Bugün sizlerle birlikte Boomtag'te arkadaşlarımı atlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. İkinci bölümdeyiz. Yanımda Eren, Enes, Ufuk var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ve
Hoş bulduk.
Hoş bulduk ya. Ne yapıyorsun be ya?
İyi be, sağ olun. Ne yapıyorsunuz?
İyi iyi iyi. İyi.
Şimdi iyi iyi iyi.
O böyle
Arkadaşlar bu arada kanal adını değiştireceğiz.
İyi aynen iyi.
Kanal adı tutmadı, olmadı. Kendi adımı yapacağım.
<laughs> Aynen.
Gürçağ yapacağım. Gür oyun. Yeni oyunda yeni bir çağ açacağız. O da Gürçağ olacak. Vay nasıl ama.
Oo.
Oo ananın.
Oo.
Oğlum hazır diyeceğim oyundan çıktık iyi mi?
Oo.
<chuckles> O bağcı.
<laughs> Saçım nasıl? İyi mi?
Başladık.
Hı? Saç nasıl? Arkadaşlar ben sol yukarıdayım. Kamera da orada. Pardon sağ yukarıdayım. Kamera da orada. Nasıl yapacak?
O! Bunu öğrendiğim iyi oldu abi.
Oo.
Oh be.
Oh oh oh.
Şeyim ya.
Bak ben de soldan
Sol altayım.
Şimdi
sana doğru geliyorum.
gel gel bana doğru gel de. Ben şöyle bir kameraya çıkan dayılar gibi olmak istiyorum, böyle arkadan çıkıyor ya dayılar.
Hayır. Ananı avradını.
<laughs>
Aha, <laughs> kendi kendine öldü.
Kendi öldürdüm.
<laughs> Enes sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Okulun nasıl, iyi mi?
Abi vallahi çok sıkıntılı geçiyor ya.
Neden?
Bir sıkıntı dersler. Hani hocalar zaten salmıyor bir türlü.
Hmm.
<laughs> Çaktırma Erol abi.
<laughs> Aşağıdaki ölen kim?
Hayır ya.
<chuckles>
Şu an kimler oynuyor?
<laughs>
Gürçağ abiyle ben mi kaldık?
<laughs> Evet.
Abi banlayın bunu, adam öyle konuşuyor.
Gürçağ bak ne yazdım.
<laughs> Banlayın. 100K.
Abi senin bomba maşallah ne kadar etkili öyle.
Slash'ta. Slash'ta o 100K pli.
<laughs>
Vay.
Ana.
Kolay gelsin.
Nereye kaçıyorsun sen? <laughs> Tüh be.
<laughs>
Aha. Ay yetmiyormuş boyutu. <laughs>
Enes E ile.
Neyle?
E ile.
Aha ayakkabı da aldım. Gel bakalım.
Saygılar.
Kaçma. Kaçma. Gel buraya.
<laughs>
Ben sordum saklandım.
Hadi.
Ne? Nasıl? Baygındır mı?
<chuckles> Hayır onu almam lazım.
<laughs> Aha. Aha oğlum bir tane olunca. Aha öldüm ben burada. Kendi bombamızla öldük be.
Tuşları söyledi. Onları aklımda tuttum.
WASD'de bir de shift vardı değil mi? Başka bir şey yoktu.
Ben bir de boşluk.
Ah. Boşluk ne işe yarıyor?
Şey.
Kafa atıyorsun abi.
Kafam atıyorsun.
<chuckles> Bomba bomba.
Ha.
Hop, hemen geliyoruz.
Ne bakayım?
Evet. Hadi bakalım Ufuk geldiğine göre başlayabiliriz değil mi Ufuk abi? Ha, aşiret.
Tamam.
Yok izin vermiyorum.
<laughs> Passat aşiret.
<laughs>
<laughs>
Abone sen.
Aşiret Edition. Aşiret paketi.
Arkadaşlar.
Şöyle bir toparlanayım ya. Aha ölüyordum lan. Aha iki tane bomba.
Beğendiysen beğenmeyi, beğenmediysen beğenmemeyi unutma. Değil mi abi?
Aynen. Unutmayın. Evet. Lütfen beğenin.
Ama beğensinler ya. Niye beğenmemezler?
Böyle bir
Yani bizi beğenen beğenir.
Yok, beğenmemek diye bir şey yok.
Oo, reis.
lütfen beğenin be. Beğenince para kazanmıyoruz arkadaşlar.
Lütfen lütfen.
Oha!
<laughs> Oha nasıl ölmedi o?
Tabii ki de. Parayla alakası.
Keşke öyle olsa kazansak.
Öyle bir şey olsa Enes Batur.
Ananı!
Aa kazandım.
<laughs>
<laughs>
Ya o neydi ya?
Gürçağ abi sen orada nasıl ölmedin ya?
O 100K isteyen like.
Bilmiyorum. 100 KLak 100 bin lira demek. Üf lan deli para.
Konuşamadım bak sinirden. Abi Ufuk'un bombasını.
Aa,
Ufuk nereye gittin Ufuk?
beni attı. Bekle
Ufuk.
He?
giriyorum, girdim.
<laughs> Ufuk CK yedi.
<chuckles>
<laughs>
Aha, abi banlandım.
<laughs>
Şehirden attılar. Bekle yeni
Ulan Ufuk.
Allah katana
hesapla gel.
Ulan Ufuk.
<chuckles>
gel kardeş.
Hemen. Hemen şöyle bir keselim.
Davet et davet.
Evet. Hazırımızı verelim.
Ay.
Are you ready?
Başlattım abi şu an.
Başlat.
<chuckles>
<laughs> Nerede kalmıştık?
Niye hep sağ altta?
Aa, ah, ah, abi sağ üstteyim.
En son ben size yeniyordum abi.
Ben neredeyim lan? Ben sol alta geçmişim.
Oh benden uzak ol da.
Hayır ya.
<laughs> Ben ancak Allah'a yakın oldum.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles> Allah'a yakın.
Ne diyecektim? Arkadaşlar hep beğeni. Beğenide kaldık. Evet beğenide kaldık. Beğeni şey yapmıyor. Para kazandırmıyor ama popülaritemizi arttırıyor arkadaşlar. Daha çok öne çıkartıyor. Ondan lütfen beğenin be.
Arkadaşına da bir öner ya. O kadar okula gidiyorsun reis.
Lütfen.
Ne ya o kadar okula gidiyorsunuz. Keşke ben şimdi okula gitsem. O eski halim olsa var ya.
Aa nasıl çaldım
<chuckles>
Oy.
ama. Oha.
Ah ah. Ah o eski halim olsa.
Ah nerede?
Ayakkabıyı çal. Bunu çal. Buraya bombalar.
O eski halinden eser yok şimdi.
Vallahi yok ya. Tüh lan.
Şimdi bomba patlıyor.
Oradaki kimdi?
<laughs> Oha.
<chuckles> Oha. Orada lan.
<laughs> Adam bomba sıçıyor bildiğin.
Lütfen, lütfen.
Of.
Vay kaçamadık ya. Öldüm be.
Hadi.
Tüh.
<chuckles> Çok güzel sıkıştırdım.
O bana suikastı kuran kim?
Lan ne oluyor lan?
Öldük galiba.
Aa, ayıp.
Hayır abi.
Dur.
Oyun bayağı iyi sardı arkadaşlar var ya. Vallahi iyi sardı ha.
Hımm.
Kim öldü o?
Gürçağ abi.
Benim Ufuk.
Eren abi öldü. Eren abi öldü.
Sıkıntı yok. Vurulacak adam vururuz. Her zaman diyoruz.
Tabii ki de.
Şimdi o kim kendi bombasıyla ölecek?
Bak şimdi. Spotify'ı açıyoruz.
<laughs> Telifi yiyoruz.
<chuckles> Hop hop reklam reklam yapma.
<chuckles>
100.000 abonemiz var burada.
Aa.
O kanalda reklam yap.
<laughs> <laughs> Ufuk da.
Ayıp be kardeşim be.
Hadi öl.
Lan
Harbi sen de öldün.
Hadi be, ölün be.
lan lan benden önce sen reklam yapıyorsun.
Oh!
<chuckles> Nasıl öldün?
Terbiyesiz adam.
Ölmedim lan.
Ölün lan.
Adam gidiyor diyor aşiret paket passat diyor.
Hiç.
<giggles> Aşiret Edition.
Ufuk zaten aşirete bir söylese direkt popüleriz.
Ufuk öldü. Aa.
Türkiye'nin en popüler YouTuber biz oluruz.
Harbi lan bak sizin o şeyde Cizre'de ben YouTuber oldum desen en az 10.000
<laughs> Aşirette. Vallahi var ya.
Şey diyeceğim.
abonen olur.
<laughs> En az 10.000.
Gürçağ abi o düğünlerden en az o düğünlerden gelir.
Oğlum sen o fotoğrafı attın ya oraya. Fotoğrafı gördükten sonra. <laughs> Aa öldü.
Oy nasıl öldü?
Çift basamadı.
<chuckles> Passat'ı getirdim ama
Enes sen o fotoğrafı gördün mü?
Hangisini?
Yukarıda.
Galeride bir tane fotoğraf attı Ufuk.
Yukarıda.
Aşiret şeyi.
bekle, onu etiketleyiz.
Dur hatta şöyle bir göstereyim ben de.
Abi oradaki herkes abone olsa bir de like atsa sen zaten üf.
Bir daha üf, hemen şuradan bir gösterildim. Nerede o?
Herkes 10 kişi 10 kez izlese mis.
<chuckles>
Temiz para.
Aşiret Edition.
Ha, geçmişim lan. <laughs> Şuraya baksana. Bunların hepsi bir abone olsa. <laughs>
Abi bu binanın içerisinde de adamlar var.
Abi de hayır hayır daha bir de bunun
Bak.
Daha arkası falan varmış.
çocukları var. Şeyi çocuklarının kuzeni var.
Kadın tarafı var.
Sen dedelerini ikna etsen zaten torunları da kabul olur.
Yani.
<chuckles>
<laughs>
He, dedeye gideceksin diyeceksin hacı dayı bende böyle bir şey var.
Hacı dayı.
<chuckles>
Büyük aş.
<chuckles> Nereden böyle bir şey?
Reklamda
Sanki bir şey pazarlıyor.
<chuckles> Hayır hayır.
<laughs>
Millete iyilik yapıyoruz.
iyilik yap iyilik kazan.
Ufuk sizin orada baron var mı? Baron kim oluyor? <laughs> Senin dede baron mu?
Abi baron o kadar da değil. <chuckles>
<laughs> Baron ne kimi diyorsun yani?
<chuckles>
<laughs> Baron kim mi?
Baron siz misiniz Ufuk?
Abi yani bizde de birkaç tane aşiret var zaten. Yani bir tane tek biz değil.
Abi kaç tane var?
Herhalde 5-6 tane vardır.
Hayır bak bu 5-6 tane diyorsun ya bunlar kavgalılar mı peki?
Yok, hiçbiri de kavgalı değil birbirleriyle. Ve arkadaşlar tam tersi.
Ne güzel. Oha. Oğlum iki aşiretin düğünü ne olur var ya.
Oy.
Oh abi,
Abi.
Harbiden ne olur ha.
abi orada reklam yapsak
Ananı. Oy.
<laughs> Oğlum takıyı
yaşadık.
Abi bu aralar bak okulda boş derslerde düşünmeye başladım.
çalsak yaşadık diyeceğim de <laughs> sağımız çıkmaz ki. Aşiret olmayı mı?
<giggles>
<laughs>
Aşiret kızıyla evlenmeyi.
Verirler mi vermezler ki?
Harbi bu arada
Bir yamuk yaparsan.
Ha o zaman evlendik işte.
Vermezler ki.
ya bir hatanda gider. Harbi vermezler ya.
Diğer türlü de Türkiye öldürüyor bizi.
Harbi ya. Üf. Bu arada ama zor verirler.
Nasıl zarar öyle?
Tabii zor verirler onlar.
Lan o nasıl öldürdü beni?
Ne yapacak oğlum?
Tam bizim orada hemen vermiyorlar ki.
Abi kendi bombamla öldük ya.
Ne yapıyorlar?
Ya öyle değil.
Önce bir kafana sıkıyorlar.
Adetler vardı, unuttum şimdi.
<laughs> Oha.
Mesela sen ne yapacaksın?
Güzel bir şeyden geçmelisin yani, anlatabiliyor muyum?
O Rusya'ya kaçacak.
Ya adam doğuştan aşiret zaten. Bir şey yapmasına gerek yok.
Sunucuyu alıyor sanki, şerefsize bak.
<laughs> Adamın bir şey yapmasına gerek yok. Aşiret zaten.
O Rusya'ya kaçacak direkt ya.
Abi sanki sunucuya girip
Davay davay.
<chuckles>
mülakattan geçmen lazım filan diyor.
Aynen. Ya öyle tabii ya. Böyle kuru kuruya şey mi verecekler?
Tuzlu ne oğlum burada tuzlu kahve yerine çamurlu kahve filan mı içiyor?
Aşirete mi katılacaksın?
Abartma o kadar.
<laughs>
<chuckles> Boruklu kahve.
<chuckles>
O kadar da değil.
O güzel bir şey lan.
Öldürecek.
Her yerde akraban var. Ne güzel bir şey.
Harbi ya.
<laughs> Ben atıyorum paraya mı sıkıştın? Ara 3-5 tanesini.
3-4 milyon atsın ya, ne olacak?
<laughs> 3-4. Hiç. Adam
Bambu.
25 kuruşçuk. 25 milyoncuk.
<laughs> yani hepsinden 1 lira toplasan bile en az <laughs>
Lan ne yaptın? <chuckles> Ben oradan nasıl sağ çıktım?
Ben 1 lira.
aha bombalar.
Var.
Ne? Gelme. Gelme.
Oğlum.
Hayır.
Ulan. <laughs>
Ölmedim. Yaşıyorum.
Hadi bakalım. Aha
Kim?
Yıkılmadım ama ayakta da değilim be reis.
<laughs> bir kişi gitti.
Yetişemedim.
Oha.
Hayır, hayır, hayır.
Nereye kaçacağız?
Ay.
Ay nasıl oldu? <laughs>
Öldüm galiba.
Hayır.
Yok köşelere kaçıyoruz. Böyle yaptık mı?
Hayır, hayır, öldük.
Eren abi hayır.
Oy bir blok yukarıda olsam gitmiştim ha.
Kaçtım ben.
Reis sol tarafa <chuckles> kim yapıyor onu?
<laughs> Aa.
Kaç Kürtçe.
<chuckles>
Hayır.
Hayır.
Aha.
Aynen aşağı doğru.
Aha. <chuckles> Kaçacak ya.
Birazdan tepeden de bombalar yağar.
<chuckles> Hayır.
Aa ölmedim lan.
Hayır, yapmayın, öldük.
Yapma.
Aa ölüyordum.
Oha.
Lan.
Oğlum ben hangisiyim? <laughs> Ben karıştırdım hangisi oldum. <laughs>
Onun için Gürçen maske taktık.
Ben de ondan öldüm vallahi.
Onun için maske taktık.
Nasıl takıyoruz?
Aa Ufuk'ta maske var. <laughs> Ufuk, Eren ben mi kaldık?
O yüzünü
Ay. Ölüyordum.
Aynen.
göstermiyor abi.
<chuckles> Tabii illegali.
Ufuk bunda, şey Eren bunda neden bomba kurmuyor? Şey bomba yağmıyor. Bir
Harbi.
Abi
sağa gideriz, bir sola şey yaparız.
<chuckles>
Ay.
Göze kapmaca oynarız yani burada.
<chuckles>
Ya bir taneniz de bombasını saklasın işte, diğerlerini öldürsün.
Kaç Gürçen.
Hayır.
Bye. Oha. Aha. O gitti.
A!
<chuckles>
Kim gitti o?
Çok
Aha biri daha gitti.
Kemal'im
benim ben.
Aa Ufuk. Ufuk
Aha biri daha gitti.
yapma.
gitti.
Abi orada
Ufuk. Kusura bakma kardeşim.
bekleyin pasatları getir.
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
Ey. Aha.
Aha Eren de gitti. Birinci gitti.
Kendisini öldürdü Eren abi.
Abi saygım sonsuz o yüzden.
Tabii.
Yes be. Hadi bakalım son el olsun.
Beni kim öldürdü ya? Aldınız mı isminizi? <chuckles>
Bundan sonra ne yapacağız?
<chuckles> Bitireceğiz videoyu.
Halay çekeceğiz. <laughs> Aşiret olmaya gidiyoruz.
Hayır.
Ne yapacağız?
Abi şimdi çocuk olsam her kişiden ₺200 alsak, hadi 100 alalım, hadi 10 alalım ya.
Hı.
İyi para.
Neden?
Oo. İyi para. 10.000 kişiden. Arkadaşlar herkes bana katılsa 5 liradan.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles> Arkadaşlar <chuckles> Ufuk'un aşiretine katılmak isteyen like'a.
<chuckles> Aa.
Şu aşağıda bir katıl butonu var arkadaşlar. Oradan katılsınız. 5 liralık olsa.
Gürçağ şöyle bir şey aç ya, aşiret paketi.
<laughs> Aşiret o.
Öyle. Harbi öyle bir şey aç.
Pasatlı.
Harbiden ha.
Bir Passat emojisi koy.
<laughs>
Harbi gerçekten Passat emojisi koy.
Vallahi doğru ha.
<chuckles>
Lan Ufuk ne yapıyorsun?
Hayır.
Evet. Ay. Lan oha. Kaç dakika?
Oho.
Oo, birisi gitti, birisi daha gitti.
Hayır.
<laughs>
Ya ben ölmedim. Bomba yanımda patladı, ölmedim.
Bombayı görmedim.
Kaç dakika?
Buradan ölmem. Aha iki tane daha çıktı. Gel buraya.
Ya Gürçağ çok güçlü.
Ha, Gülçe abi.
Efendim.
Senin hazır mı?
Tüh lan. Bir blok daha kaçırdık.
Efendim?
Hazır mı?
Sesin yine kesildi.
Nazır ne?
Senin diyorum hazır mı, hazır mı?
Görün.
Ha, hazır. Oy Ufuk da gitti.
Silahları çekin. Silahları çekin.
<laughs> Çekin emanetleri havası gidiyor. <laughs>
Anne benim keleşim nerede?
<chuckles> Anne.
Anne kelesimi getir. <laughs>
Aynen ben de onu yapacaktım.
Ya var ya Ufuk aynı şey yapıyoruz ha.
Hanım keleşi.
Neyse arkadaşlar. Biz aşiret paketi kurmaya gidiyoruz. <laughs> Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Ay.
Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Buyur Ufuk.
Şöyle bir şey açacağız. Herkes katılacak bu videoyu izleyen herkes.
Hadi bakalım. Hadi bakalım herkes katılsın.
Beğenen
Ve
Katılmayana
adamdır.
bekliyoruz.
aşiretle dalıyoruz.
<laughs>
Aşiret.
Beğenen adamdır.
<laughs>
<chuckles>
Beğenmeyen de Ermenidir, bu kadar diyorum.
<chuckles> Aynen.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.